5 Temmuz 2025 Cumartesi günü. Şu anda saat 16. Şu an Isparta'nın lavantalarıyla ünlü KUYUCAK Köyü'nde bulunmaktayım. KUYUCAK Köyü'nde çok güzel bir lavanta tarlasının içerisindeyim. Tarlayı şu şekilde bir göstermek istiyorum. Tarla gerçekten çok güzel, çok muazzam bir görünüme sahip. Aynı zamanda da harika bir de koku yayıyor. Meşhur lavanta kokusu. Burada canlı canlı bunu teneffüs ediyorum. Arka taraflara doğru göz alabildiğince uzuyor. Şöyle göstermek istiyorum. Etrafımda birçok lavanta çiçekleri var. Şöyle hemen yanımda bir tanesini göstermek istiyorum. Çok çok güzel. Harikulade bir görünüm. Böyle sıra sıra nizami bir şekilde dikilmişler ve dizilmişler. Arılar vızır vızır çalışıyor. Arı vızıldaması her tarafı sarmış halde. Çok çok güzel bir görüntü var. Yani ne diyeceğimi çok da bilemiyorum açıkçası. Sözün bittiği yerde desem mübalağa etmiş olmam. Her tarafta mis kokular burnuma geliyor. Çok da sıcak bir hava var ancak aheste esen rüzgar çok güzel bir serinlik katıyor ve mis kokulu lavanta kokusunu burnuma doğru itiyor. Çok klasik bir söz ancak bunu kullanacağım. Derler ya hep, anlatılmaz yaşanır diye, gerçekten de öyle. Evet, şöyle tekrar gösterdiğim zaman ileriye doğru lavanta tarlası devam edip gidiyor. Burası lavanta bahçeleriyle ünlü KUYUCAK Köyü. Şu şekilde önümde var. Önüm, arkam, her tarafım lavanta çiçekleriyle çevrilmiş durumda. Çok çok güzel bir görüntü. Daha ne denir ki diyorum. Şöyle devam edeceğim.
Evet, kaydımı bu etkileyici, benzersiz, harikulade görüntülerle burada sonlandırıyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum.